Siz kimsiniz?
Antrenör mü dediniz?
Evet, Cem ve Roller'ın yeni antrenörü. Siz Roller ve Cem ekibindesiniz, öyle değil mi? Evet mi, hayır mı? Juliana size hiçbir şey anlatmadı mı?
Evet ama bu bir hata. Özür dileriz. Artık seçilmiş yeni bir antrenörümüz var.
Evet. Çok özür dileriz.
Hayır, hayır. Nasıl, başka bir antrenör mü dediniz? Juliana nerede? Onunla konuşmam gerekiyor.
Şimdi burada değil ama geldiğinde haber veririm. O yüzden sakince gidebilirsin.
Evet, daha iyi. Daha iyi.
Evet.
Tamam. Teşekkürler.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Çocuklar, her şey kötü gidiyor öyle değil mi?
Pekala, bir şey yapmak gerekiyor değil mi?
Hayır, Luna haklı. Juliana anladığında hiçbir şey hoşuna gitmeyecek. Yeni antrenörlerle olanlar sadece zaman kazanmak. Juliana ile konuştum, geri gelecek ve daha kızgın olacak.
Pekala, belki de aynen bu zamanı onu ikna etmek için kullanabiliriz ve sonunda da kalır.
Aa, hayır, eğer Juliana başka bir antrenör işe almışsa bu gitmeye karar verdiği içindir.
Tamam ama bilmiyorum. Bunları gördüğünde pişman olabilir.
Evet, haklısın. Bununla onu ikna edeceğiz. Başka yolu yok, tamam mı?
Evet. Tamam, üstüne yapıştır hadi.